Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Crazy Craft'ın yepyeni
Crazy Craft'ın.
Crazy.
Crazy
I'm crazy.
Crazy.
yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Hakan, Ahmet ve Hindi var.
Crazy.
Hindi yılbaşından şeyini kurtaran bunlar. Ee, şeyini kurtardı, kendini kurtardı, can.
Canını.
Ama bir hayvan oğlu hayvan da onu geldi öldürdü yani.
Ben öldürmedim vallahi öldürmedim abi.
Sen öldürdü.
Yemin ediyorum öldürmedim ben.
Ahmet öldürdü.
Hakan Ahmet
Hakan gitti kılıçla vurdu kaçtın Hakan.
Ne?
Hakan Ahmet öldürdü diyorsa kesin Hakan öldürür işte.
Cani Hakan.
Neyse video kaydan bakarız gençler.
Abi gördüm.
Crazy Craft'ın dediğim gibi yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Geçen bölüme gelen like ve güzel yorumlar oldu. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bu bölümde güzel bir şey yapacağız. Geçen bölüm şanssızlığa uğradık. Salak gibi gittik, Quen'le savaşmaya çalıştık. Biz neyimiz haddimize ki daha God şeyle bugün neyle çıkıp saldıracaktık abi?
Mobzilla.
Mobzilla Mobzilla ile daha kapışmadan gidip Quen'le kapışan ilk Türkler olarak e, tarihe geçtiğimizi sanıyorum arkadaşlar.
Mobzilla.
Ve bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Mobzilla ile savaşacağız ama savaşmamız için geçen bölüm biz size ne demiştik? Thor olmamız gerekiyor demiştik.
Thor.
E, şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar, bunu açıklamamız gerekiyor. Biz üç YouTuber bunu çektiğimiz için e, malzeme hazırlamak zor.
Üç YouTuber.
Yani üç YouTuber orada demeye gerek yoktu. üç arkadaş bu videoyu çektiğimiz için malzeme hazırlamamızda biraz sıkıntı oluyordu arkadaşlar.
Malzeme.
Ee, bazı malzemeleri yalan yok. Game Mode'dan aldık. Bazılarını maden yaptık ve e, chestlere birazcık düzen vermeye çalıştık. Ee, işte ama üç Thor yapacağımız için bazı malzemeleri işte şuradan bazılarını işte Vibranium'ları en çok zaten Vibranium aldık Game Mode'dan. Ee, onları aldık işte e, birazını biz bulduk ama zaten diğer madenlerin hepsi vardı bizde.
Bu arada.
O Dragon Dragon öldürdüğümüzde işte altın ingotlara düşenlerle altın yaptık. Zaten elmasımız her şeyimiz fazlasından vardı. Chestler ağzına kadar dolu. E, hepsini aldık gençler. Şimdi e, Thor yapacağız ama Thor yapmak için ilk önce bizim bir gevur bir adamı çağırmamız gerekiyormuş değil mi Ahmet?
Yalnız Ah- Ahmet de ben bir seni alkışlamak istiyorum abi.
Aynen abi.
Niye?
Abi ciddiyim, soluksuz. Ya soluksuz iki dakika boyunca konuştun. Allah helal olsun.
<laughs> Skywars gibi oldu.
Hiçbir şey demiyorum abi sana
<laughs>
Kim?
ya.
Bana mı?
Sen abi ciddiyim, soluksuz iki dakika.
Ahmet Aga'yla oğlum, Ahmet Aga'yla dura dura alışacaksın. Aman abi.
Aman abi.
<laughs> Aman abi.
Bu arada Vibranium hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum.
Oh bir saniye susun, bu anı kaydetmemiz gerek.
Ee,
Evet sendeyiz Hakan.
niye abi?
Bilgi vereceksin.
Bu arada Vibranium gençler e, Marvel evrenindeki en güçlü metallerden biridir. Yani nadir bulunan metallerden biridir. Onu da söylemek istiyorum burada.
Allah'ım acı bana. Bu çocuk yine hala açı o romanları okuyor ya. Ya Rabbim ya. Kaç yaşına geldin Hakan?
He abi şey. Ya Allah Allah, sen niye karıştın aralara ya, Allah Allah.
Kaç? Söylemiyor yaşını.
<laughs>
Vay. Şaka yaptım. Hakan bayağı bir şey bunları seviyor da.
Şey, neydi bunlar? Allah'ım kim atıyor bunu?
Marvel falan işte. Ben atıyorum abi.
Lavuk niye atıyorsun? Yani Marvel çizgi roman okumayı seviyor Hakan. O yüzden bayağı bir bilgisi var bu konu hakkında, araştırıyor da biliyoruz.
O zaman şu bilgiyi de ben vereyim.
Ver.
<laughs> Ee, şey bilgisi olacak ama e, hani Thor yapacağız ama hani e, normalde hani Superman falan filan da var ama Thor e, Mobzilla tarafı gibi yaratıklar ölmekte daha kolay. Yani yukarıdan direkt uçarak.
Çünkü şimşek çaktırabiliyorsunuz. Bunu ben de biliyordum. Çünkü geçen bölüm söyledi.
Evet. <laughs> Evet.
O zaman hazırsanız o gavuru çağıralım mı evimize?
<laughs>
Çağıralım abi.
Ama onu çağırmak için gençler böyle bir e, cell phone e, diye bir telefon yapmanız gerek. Onu da nasıl yapacağınızı e, gösterelim onu.
Yapılışı da kolay zaten, o kadar değil. Zor değil.
Onu videodan önce Ahmet halletti dedi. Abi bir daha iki saat uğraşmayalım dedi. E, Black Iron ingotlarınızı şey yapıyorsunuz gençler. Koyuyorsunuz. Ondan sonracığıma şöyle gelelim en geri. Hop lan dur. Ha. Bir de ortaya High Tech Electronics bunu yapıyorsunuz. Bir elektronik işte cihaz. Onu yaptıktan sonra yani burada sadece maden gerekiyor. İşte titanyumu orada alacaksınız, ısıtacaksınız. Ondan sonra yapacaksınız. Ahmet bunları yaptı ve hazırladı. Ee, videoda e, iki saatte hazırlayacağımız için hemen video öncesi hazırladık. Canınızı sıkmamak için. Ahmet ne oldu lan sana? Ahmet Wither oldu.
Abi bilir oldum.
Ahmet durun bir saniye, bir saniye. Bunu ben de bir şey takacağım.
Abi kafanda tuvalet pompası var. <laughs>
Dur. Evet, tuvalet pompası var.
Dur abi bir dur ya.
Bizim tuvaletten mi çaldın abi? Ne yaptın onu öyle ya?
Tamam beklemiyoruz like falan yine ya.
<laughs>
Yazıklar olsun hiçbir şey.
Gençler kafama bakın.
Efendim. O ne abi?
Ahmet sıçabilirsin artık, sana klozetini yaptım.
Aa. Abi doğal klozet.
Ü- üç başlık bir şey.
Doğal Ahmet çık yukarı, yukarıdan şey yap.
Bir dakika sıçıyorum sıçıyorum bak bak bak.
Gel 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 gel. Ah! Oo, çiğ balık mı yedin?
Ya. Aa,
Olamaz. Sifonu çek Ahmet, koktu. Çek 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 çek.
abi iğrençsiniz ya.
<laughs> Ah.
<laughs> Sana ne lan?
Abi.
Seviyorum.
Bok kokusu ve ben kalp.
Allah belanı versin, hayattan soğumuş.
<laughs>
Şunu dedi. Dur. Şöyle, ben bayağı bir kafa şey kestiğim için dur. Şuradan güzel bir şey bulacağım kendime. Hop.
Kaç sayfa var abi şapka?
Bayağı bir var.
otuz tane var mı?
otuz sayfa yok ya.
Ha. <laughs>
Ahmet, senin balığı benim kedi aldı.
Ne o?
Abi.
<laughs>
<laughs> Abi.
Ya bu içeride yatan kim abi?
Abi çok tatlı. Bakayım.
İçeride yatan yok ki.
Yüksekten yok ki.
Ana Stanley lan.
Nerede?
Yok, sende de yok.
Aa.
Hakan ne diyorsun la?
Bir dakika çağırsana abi şunu.
Bu Stanley, Burak sen gözüküyor mu?
Adam kafayı mı? Yo.
Bende de gözükmüyor. Hakan kendine gel Hakan, rüyadan uyan Hakan.
Hakan! Uyan Hakan! Hakan kafayı yedi. Neyse çağırıyorum.
Gözüküyor mu? Şu an gözüküyor mu?
Ne?
Şu an gözüküyor mu? Yanıyor şu an.
Hakan arkanda bir şey var lan. Üç artı.
Ö- öldürüyorum bir dakika çekil abi.
Galiba.
Durun. Aa çağırdım.
Geldi geldi.
Aa. Kim geldi?
Lan kaçma dur.
Kaçma kaçma. Dur ben alayım abi.
Kim abi o? Kimi aradınız lan?
Lan dur, kapıyı kapa. Şeyi aradık. Malzeme alacağız bundan tor yapmak için.
Dur ben alıyorum abi.
Kimden abi?
Şu lavuktan kaçıyor Hakan senin yüzünden. Aa öldü.
Nerede?
Ay yattı mı?
Öldü bu. Hah, uyan.
Abi o kim? Bende gözükmüyor.
Versene abi telefonu Buğra. Ben hızlı çıkayım.
Tamam Hakan bir sus. Al Ahmet.
Tamam.
At abi.
Hakan'cığım bu Stanley. Ne işe yarıyor biliyor musun?
He! Az önce bende gözüküyordu, sizde gözükmüyordu işte, onu diyorum.
İşte tamam abi.
Bu arada Stan Lee hakkında da kısa bilgi vermek istiyorum. Vereyim mi?
Film yapımcısı. <laughs>
Stan Lee bu arada Marvel e, çizgi romanlarının yazarı. Gençler, onu da söylemiş oldum. Yapımcısı yani.
Ya bu kafa mı yazıyor bunları? Nasıl bir dünyan var be adam senin? Ahmet sürekli niye arıyorsun şu lanet olasıyı?
<laughs>
Abi en fazla sekiz tane alabiliyoruz. Hep çağırarak sekiz tane sekiz tane alabiliyoruz. Bu arada Hakan versene aga Vibranium'ları.
Uyan lan.
İçime atı versene.
Bende değil ki oğlum Vibranium'lar.
Bende de değil.
Bir te e.
Chest'tekilerin hepsini kim aldı lan?
Niye Hakan sana geldi, uyuz oldum.
Ha?
Şöyle. E, şey, şey yaptıktan sonra iki üç tane iki üç tane geliyor Vibranium. Dur bakayım artarsa gerekirse hemen atarsın. Şöyle yaptım.
Lan ikide bir arayıp arayıp durmayın şunu. Birkaç tane daha mı cellphone yapsam da çağırsak?
Abi e, vallahi hiç crafting'e gerek yok zaten bizde var, hiç sıkıntı olmuyor. Direkt sadece böyle iki yapıyoruz. Fazla gerek yok yani. Be beş kere.
Bu arada alttan gelen kudurma sesi ne ya? Hakan sen duydun mu alttaki? Bu
Yo abi.
şu şu e, Sterling e, Villager'ın modlayıp üstüne yaptılar lan. Villager sesi bundan geliyor galiba.
Bilmem ki abi. Bu arada saçma bir şey tespit ettim. Stan Lee'den Green Lantern eşyaları alabiliyorsunuz. Çok saçma.
Yani.
Abi Green Lantern D C evreninde, bu Marvel evreninde. Şimdi çok değişik.
Adam alışverişe girmiştir canım. <laughs> Her şeyi satıyor.
<laughs> Ahmet adama ne yapıyorsa adam tuhaf tuhaf sesler çıkartıyor. Hakan gel biraz seninle biz keşfe çıkalım.
Ama ben
O ondan alsın gel.
çıkalım abi. A- Ahmet işi halletsin onu. Uğur abi ne tarafa doğru gidiyoruz? Oha.
Hop.
Ha, Vibranium'lar bende on altı tane var bu arada abi, onu söyleyeyim.
Aynen. Gerekirse ben e, isterim hemen verirsin aga.
Tamam abi.
Tabii ki de ne demek. Babanın uşağı ya, verecek hemen.
Tabii aynen ay Allah.
<laughs> Neyse Ahmet onlarla gençler şu an e, yaptığımızın amacını da söyleyelim.
Ee, Uğur abi ne tarafa doğru gidiyoruz?
E, şu an e, ingotları veriyor Ahmet şey Stanley'ne. Stanley'den e, Thor yapmak için malzemeler o adamdan alıyoruz. Stanley'den alıyoruz. Onlar için alıyoruz. Sonra Thor için malzemelerimizi craftlayacağız. Sonra Mobzilla ile bölüm yetişirse kapışacağız.
Bölüm yetişmezse
Gelecek bölüme kalacak. Ama yetişir yani, bir başlarız bence.
gelecek bölüm abi.
Ahmet!
Efendim abi.
Bir Mobzilla kaç dakikada kesiliyor?
Abi e, ben bir tane Thor'la böyle bir, bir saat fa- kadar uğraştım yani.
Abi on beş yirmi.
Allah belanı versin Ahmet.
Ama bir kişi yani üç tane Thor olacağız abi. Düşünsen üçe böyle yani o zamanı.
Oo, iki tane de şey bu işten anlamayan insan. Süper süper süper. Bu arada bitti mi herkes?
Thor setini yaptım bu arada.
Üçümüzünkini de yaptın mı?
Hı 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 hı.
Oğlum biz daha keşfe çıkamadık. <laughs>
Harbi lan.
<laughs>
O değil, e, mahallenin köpeklerinin sesleri geliyor mu Hakan?
Evet abi geliyor.
Evet biraz geliyor.
Evet.
Sultan mı?
Yok, Sultan'ı sahiplendiler dün. Ee, ha, Sultan bir de babasıyla e, şey kızı kaldı.
Hadi.
Onlar az önce yedik kızı.
Ha.
Kızını az önce yedirdik annemle.
Evet, şu an Sultan'ın kocası, biraz sessiz olabileceğim bir video çekiyorum.
Ahmet.
Allah'ım bu köpekler yine bir şey delilendi gençler, kusura bakmayın.
<laughs>
Biraz böyle arada şey yapabiliyorlar. E, T P atalım.
Bence sen Crazy Craft çekiyorsun diye heyecanlandılar abi onlar.
Heh. Aynen onlar da.
Aa!
Oha! Oo, çılgın ben. Bizim kıyafetlerimiz nerede? Şimdi bu sterlini öldürebilir miyim?
At.
Abi Stanley'i öldürebilirsin. Dur çağırayım ama telefon...
Dur dur dur, burada al, yaktım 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 yaktım.
Burada mı Stanley? Ben de göz... Dur bekle, şimşek çaktırayım.
Aa, geber! Sen bize saygısızlık yaptın.
Hmm.
Geber! Gebereceksin. Gebereceksin. Lan evi yaktın. Aha yine ağaçlar, evle, evimiz yanacak.
Ne kadar vuruyorum abi? Bir tane vurayım Burak abi.
Bir tane vurdun yani, sen bana komple vurdun Ahmetciğim
Aa.
At kanka at, bize de at
yani. Bir saniye.
Atıyorum atıyorum Burak abi, gelin.
eşyaları Ahmet.
At hadi, bekliyoruz.
Ee, direkt bir tane set atıyorum. Şöyle bir tane set attım. Bir tane daha set aldım attım.
Ben alacağım.
Hakan kafalığımı at.
Tamam.
Bir dakika abi.
Hakan kafalığımı at.
Al chest plate'i. Bir dakika.
Chestplate'im var ki. Ha, tamam tamam, benim bir şey chestplate'im yokmuş. <gasps>
Özelliklerini hemen şey yap abi istersen. Ee, R tuşuna bas abi. Ee, ama ilk öncelikle şey e, X tuşuna bas abi.
Ee, a- dur.
Burak abi.
Bizde ko- ko-
Bastım.
Aynen.
Oo.
kontroller ayarlı değil.
Ee, sağ R'ye tıkla abi şimdi.
Aa,
R bende şey tuşu neydi onun adı? Oğlum dur lan, dünyanın yukarısına çıktım.
nasıl geri gelecek Ahmet bu? Aa geliyor.
Nasıl yani?
Ka- al balta.
Oğlum aşağı inemiyorum. Abi durun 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 durun.
Balta.
Geri gelmiyor canım, geri gelmiyor. Tekrar almanız gerekiyor. Tekrar X'e basacaksınız.
Ha.
Uuu.
Şimdi Mobzilla spawn kaldı.
Dur bekle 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 bekle.
Bu arada sadece denizde Thor çekici olurken uçabiliyorsunuz, haberiniz olsun.
Kork.
Evet evet, zaten mantıken öyle olması lazım.
Evet onu fark etti. Ee, şeyi nasıl yaptı? Nereden ayarlayacağız kontrolleri? Hangisi? Super Heroes, tamam, Super Heroes.
Ee,
Ahmet,
Suite e,
sen abi.
şimşek nasıl atıyoruz?
e, buna U yapsam U
Sağ tık kanka.
Aa aynen.
doluymuş. Bir yapabiliriz. Numpad bir yapsam bir saniye. Ha. E, bir kez mi atıyor Ahmet?
Bu arada gençler bir tane daha bilgi vereyim mi?
Efendim abi? Bak, Thor'un çekici fırlatmak pek bir yani damage vurmuyor abi ya.
Ha.
O yüzden sadece şimşek yani kral olan.
Şimşeği hangi tuşa ayarlayacağım? Bir saniye.
Ee, şimşek sağ tık zaten abi. Mouse'u sağ tıkı.
Ha dur. Boşken yapsam olmuyor. Bununla yapınca değil mi? Ama
Sadece çekiç abi. Deniz her zaman çekince bulunur. Zaten sadece o olduğunda uçabiliyorsun şu an.
ha tamam anladım. Hop Allah dondu dur. Oğlum sanki bu ne manyak bir Thor oldum lan. Çılgın Thor. Hadi çağır.
üç tane Thor abi. Düşünsene üç tane Thor.
Burada öldürmek istiyorum onu. Burada öldürmek istiyorum.
Ben Odin'in oğlu Thor.
Abi buraya spamlarsak var ya, burayı Thor'la yok eder abi. Dağları falan böyle yürüyerek geç eziyor abi.
Ha. Ha, o zaman durun.
<laughs>
Ben
Ee, güzel bir yer bulalım. Gelin.
ben Yüce Odin'in oğlu Thor. Hepinizi yok edeceğim. Nerede lan bu şey?
Hakan sana bundan sonra fazla çizgi roman izlemeyi yasak.
Mobzilla.
Hakan, Hakan gelsene Hakan.
Ahmet gel buraya şey yap.
Spawn yapsana.
Bu köyü yok edeceğiz gel. Ama burada bende kasıyor ya. Öf.
Bu sen misin Buğra abi?
Bir saniye, kasmayan bir yer bulmaya çalışıyorum. Abi yok ya, burası çok kasıyor. Bir dakika.
Abi kasıyorsa saat tak ya.
Ne takayım?
Hakan.
Anlayan anladı abi.
Hakan espri yaptı.
Hakan.
Heh.
Ee, kanka hemen bir T P atsana sen bana.
Dur ben atacağım sana çünkü bende dondu bir saniye. T P Ahmet. Abi bizim orada mı yapsak Ahmet? Çünkü bizim orası kasmıyor. Buralar hep kas.
Abi bizim e, başka bir yere gidelim ama da kasmayan abi. Çünkü buraya gelirse evimizi yok eder yani.
Ha tamam o zaman. O kadar malzeme de gider diyorsun. Mantıklı.
Aynen.
Abi bizim evde kasıyor. Bir dakika. Acaba şu tor mu kastırdı beni? Dur bir şuradan bir şey çıkartayım.
Bir dakika.
Ha.
Server'a girdiğim için uyuz oldum. Ma şey, yeni enchantment. Bir dakika. Şimdi.
Şu arkaya mı yapsak? Bir dakika.
Nerede?
Şöyle. Köy möy olmasın. Bildiğiniz dağlık bir yer bulalım.
Hakan.
Hı.
T P at sen bana. Bir dakika hemen.
Evet, evet kanka.
Hemen bir dakika. Bak aga. Bir dakika. Şunu şöyle yapayım. Bir odun daha lazım. <laughs> Uyuz oldum ya. Dur şun, şuradan.
Ne yapıyorsun ki sen?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Bak bir şey craft edeceğim bak bak. Heh.
Ee, Ahmet ben buldum. Burası iyi.
Buldun mu abi?
Tamam.
Tamam.
Evimize biraz yakın, biraz uzak. O kar da var, tamam. Kar ve şimşeğin gücü süper olur.
Aynen. Ne yapıyorsun Ahmet?
Hadi bekliyorum sizi genç arkadaşlar.
Neden yazılmıyor buraya ya?
La Ahmet bunu mu yapıyorsun ya?
Hayır hayır neden yazılmadı buraya ya?
Aman.
Abi dur, burası da kasıyor. Abi üf.
Uyuz oldum.
Ben de uyuz oldum.
Hakan gel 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 gel.
Ey yağmurdan dolayı.
Hakan gel.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kasmayı bir nebze bile olsa engelleyebilmeye çalıştık. Pek engelledik diyemeyeceğim. Çünkü ne oldu diyeceksiniz. Ee, haritada chunklar yüklenmediği için ve modların ba- modların bazıları kastırıyor. Ne kadar iyi bilgisayarınız olursa olsun, hani benimki çok iyi değil ama yani iyi. Kötü de değil yani. Şimdi güzel bilgisayarınız var Allah için.
<laughs>
<laughs> Neyse. Ee, Hakan, ay, Ahmet do, e, sendeyiz. Ah dur bak.
Abi herkes uçsun. Herkes havada uçsun çünkü doğduğumuz gibi tek atacak büyük ihtimal. Herkes uçsun abi, ben hemen koyup hemen kaçmaya çalışacağım abi.
Hadi Ahmet, bunu başarabilirsin.
Şöyle. Abi. Aman abi. Ah ah.
Uuu.
Abi tek attı. Uyuz oldum bir dakika.
Oha.
Burak sadece şimşek atın yukarıdan. Sesi de kıs abi istersen biraz.
Tamam.
Buğra abi bak bacağını atacaksın.
Ha. Dur.
İçine doğru atıver abi. Poposuna doğru şimşeği sağ tuş basılı tut.
Oğlum atmıyor.
Nerede abi Mobzilla?
Ha.
Öldüm lan.
Bende gözükmüyor Mobzilla şu anda. Uyuz oldum.
Şu an ben bende galiba lag oldu. Şu an bütün hıncını ondan almaya çalıştım lagdan. Oğlum bu hemen can regenliyor.
Aynen abi, o yüzden çok uzakta hemen bayağı bir şimşek atmamız lazım uzaktan.
Evet abi.
Şu an atıyorum ben şimşekleri.
Heh gözüktü bende. Bak üç bin dokuz yüz canı kalmış, görüyor musunuz?
Süper.
Hadi gençler.
Hadi.
Şimdi ben buna bir tane hemen çakacağım. Oha, tek yedim.
Oha.
Durun, ölmeyin. Abi ölmeyin.
Tep at abi bana.
Dur. Benim ölmemem gerek, onu çok iyi anladım.
Nereye gitti?
Bir saniye.
Ay senin hiç ölmemen lazım. Sadece, sadece uzaktan yakınlaşma sakın abi, uzaktan.
Aynen, bir saniye gençler, burada kasabilir. Oo, Thor'un şeyini almam gerek. Hadi. Hadi dur. Dur. Ha.
Zaten e, hayvan da lagdan şu anda sabit duruyor abi. Çok iyi şu anda.
Nerede ki oğlum, ben göremiyorum şu an.
Bak ateş ettiğim yerde şey kill yaz Hakan, tekrar gel. Bende de aynı bug oldu daha demin.
Ha tamam, şu an düzeldi bende.
Gözükmüyordu. Ben şu anda ona vuruyorum. Hakan attığım şimşek yerine at istersen sen de şimşek vurursun.
üç bin altı yüz Ahmet, üç bin altı yüz.
Tamam. Vuruyor muyum şu an?
Süper abi, süper abi.
Şu an vuruyor muyum
Aynen, şu an vuruyor, şu an
At.
Ahmet?
vuruyor. Oha! Dünyanın dışına çıkmışım lan.
Kıpırdıyor. Aman abi.
Zoom, ben uzaktan zoom yaparak vuruyorum.
üç bin beş yüz.
Oha öldüm.
Ahmet şu an kaç canı?
Abi ya.
üç bin beş yüz abi.
Kaç toplamdı kanka?
dört bin.
Hmm.
O yine iyi iyi düşürdük ya.
Hmm.
Şöyle gençler, bu taktiği yapabilirsiniz. Uzaktan biraz bizde lag da var, kusura bakmayın. Şimşekleri görüyorsunuz.
Aynen.
Hop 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 hop.
Yani en iyi öldürülme kolay yöntem Thor'dur yani Mobzilla. Yoksa birebir de baya bir zor. Ba- imkansız gibi bir şey hatta. Baya baya zor yani.
Abi bizim evin oraya gidiyor lan. Allah.
Süpermen olacaksın, donduracaksın. üç bin iki yüz abi bu arada.
Süper süper gençler.
üç kişi vuruyoruz ya, çok güzel.
Ş-, e, bu aradaki buradaki hedef şu, e, ekranda gördüğünüz hani, e, ne, e, ne, şey ne diyoruz?
Kıyım mı?
Yok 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 yok. Ya C S G O'da diyoruz ya hani şey noktaya.
Eğim.
Ya aim, yani şu an Minecraft'taki de aim hani şey var ya şu te-, e, artı işareti.
Ha eğim.
Onu hedef alarak tıklıyorsunuz.
Evet abi.
Hani arkadaşlar belki
Oo.
Ben ayağına doğru vuruyorum şöyle bakalım.
bilmiyordu hani. Ben vallahi tepeden aa, tek attı ya.
Ben de tepeden saldırıyorum.
Tepeden de vursan şey yani, ay- onun içine, içine doğru tutsan otomatik vuruyor ya. Yerden demeç yediği için.
Aynen.
Şöyle direkt.
iki bin sekiz yüz.
iki bin sekiz yüz mü? O, o zaman öldürüyoruz.
Hı hı.
Ben de yazmıyor oğlum bunun canı ya.
Tamam, az kaldı.
Abi bir kişi bayağı zor oluyor ya.
Yakınlaşınca. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sorunu buldum. F üçe bastığımda oyuna RAM vermediğimi gördüm. O yüzden galiba kaynaklanıyordu. Ahmet.
Efendim abi, ben bana tek attı ya, uyuz oldum.
Ee, bana tek attı.
Canını, canı ne alemde Ahmet bunun?
Hakan sen orada mısın?
sekiz yüz falan. Yani dikkat edin hani son yüzde vurmayalım çünkü e, vurursak itemler G G olur.
Ay.
Gençler evet, gördüğünüz üzere şu an saldırıyoruz. Ee, dediğim gibi oyuna RAM verirseniz sorun olmuyor. Ee, ben önceden vermiştim RAM de galiba ayarlarım silinmiş Minecraft'ın. O yüzden, e, kasmanın sebebi buymuş. Bunu da burada videoda çözdük.
Ahmet kaç canı kaldı?
Aga ölüyorum bir dakika. beş yüz beş yüz.
Şu an az. Durun durun durun, tek atacak. Tek atacak. Şöyle üste
Aman aman.
Ben yukarıdan
doğru.
dört yüz.
atıyorum abi.
Ah, yedim ben
Hakan ben
Benim
teke.
sana dur deyince sakın atma, tamam mı kanka?
olduğum, benim olduğum yere gelin. Tamam.
Oh abi, adam bizi düz etti. Hakan aa.
Buğra abi benim olduğum yere gel.
iki yüz.
Şöyle. Aa dur dur, iki yüz elli yedi, iki yüz otuz yedi. Durun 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 durun.
yüz. Atma atma Hakan atma, tamamdır. Bekle, bana tek attı yine, uyuz oldum ya.
yüz yetmiş iki, dur bir tane atayım. yüz altmış, yüz
Ee, her
Ultimate Bow'la
yetmiş.
bir, bir kişi alsın, inceleyerek bir kişi alsın, yavaş yavaş bir kişi alsın.
saldırıyorum abi.
Bak burada itemler silinebilir.
Ultimate Bow'la. Tamam.
Dur.
Ee, şöyle bak bir tane atıyorum. yüz altmış.
Ha.
Kaç? yüz elli falan herhalde.
Ahmet bir durur musun? Bir atacağım bakayım atıyorum diye bakacağım. Bir dakika.
Bana vay uyuz oldum ya.
Atıyormuş. yüz on dokuz. Ee, şöyle üstüne doğru. Allah bu da güzel.
doksan.
O yedi.
Dikkat et abi. Ee, seksen.
Bırak dur. Dur. Vur bırak.
Bir tane pop aynen. Ay, abi uyuz oluyorum, tek atıyor ki de bir bana ya. Yanına yaklaşınca direkt canına bakayım diyorum.
Hop. Aa, ölüyor galiba şu an. Can çekişiyor.
Abi itemler suya düşer gerçi, bir şey olmaz. yetmiş. Allah Allah.
Hadi. Allah sıkıyorum. Sonuna kadar sıkıyorum Ahmet. Aa tek attı.
Çok uyuz verici bir şey ya. Bak itemler bak burada silinebilir.
Of dur be dur dur dur.
Bak itemler bak burada silinebilir. Çünkü sakat ya, altında ateşler var.
Gençler ok atın ok. Ultimate ok var bende.
Aynen ok atabilir. Aa öldü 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 birlikte itemler.
Aa öldü öldü.
Ben öldürdüm valla.
İtemler nerede? Ha, itemler burada. İtemleri toplayın, itemleri toplayın. Oh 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 gelsin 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 gelsin. Gelsin güzelim scale'ler.
On...
Aa bunlar Vibranium mu?
E, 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 Mobzilla scale.
Ha.
Bunların blokları yere koyduğun üstüne gelince güç veriyor.
Alın alın.
Bunlarla set yapılıyor. Her şey yapılıyor bunlarla vallahi. Bakın alınan ultimate itemler düşüyor bunda beraber bir sürü.
Verene oğlum ya.
<laughs>
Oğlum efsane şeyler düştü lan.
Oh oh oh. Süper süper süper.
Vur abi.
Hı?
Vur abi.
Topluyoruz. Beleş mal. <laughs> Dur.
<laughs> Scale scale gelin bakayım buraya. Uyuz oldum Hakan aldı.
Lan bunun level'ını kim aldı acaba?
<laughs>
Durun bakayım level'ı duruyor mu?
Valla bilmiyorum hiç.
Level'ı duruyorsa hayvan gibi level vardır bunda.
Ben aldım abi level'ını.
Ciddi misin ha?
Kaç verdi? Ben de merak ediyorum vallahi.
Vermedi ki.
Hiç anlamadım çünkü ben. Büyük ihtimalle vermiyordur. Başka itemler kaldı mı?
Siz onları benden izinsiz alamazsınız.
Bakın bakalım.
Thor'un gücü.
Bende Ultimate Chest Plate ve başka bir şey yok. otuz bir tane Mobzilla Scale.
Ahmet Gömür.
Süper. Ultimate bir sürü item var.
Bende sekiz tane var Mobzilla'sı.
Kaç tane Mobzilla Scale var? Herkes bir birleştirsin bakalım.
sekiz.
Gel git hep atın abi.
Bende on yedi tane var.
Bende de otuz bir tane var.
Bir de Amethyst pickaxe çıktı.
Süper. Amethyst dandik ya. Leş gibi o. Ultimate itemler sadece iş yapıyor. Burak vallahi yanlış item düşecek. Sakın atma oraya.
Tamam. O zaman gençler bir videomuzun sonuna gelelim. Kusura bakmayın. E, hatanın sebebini de size dedim.